Sırf kalbim temiz diye böyle davranıyorlar bana.
Herkese merhaba arkadaşlar. Sana Değer programında bugün Aslı Iğdır'da yaşadıklarını herkese anlattı ve herkes şok oldu. Aslı Iğdır'a gitmişti ve orada Kayahan'ın ona yaşattıklarını adeta anlatınca herkes bir kez daha gözyaşlarını tutamamıştı. Çünkü Kayahan Aslı'yı Iğdır'da reddetti ve Iğdır'dan kovmuştu. Kapıdan kovulan Aslı artık ne yapacağını bilemiyordu ve bu şekilde de İstanbul'a gelince artık Kayahan Aslı'yı istemiyorum ve sen iki yumurtayı birden kıramıyorsun ve iki yumurtayı kıramayan bir kadın ben kadın diye almam dedi ve Aslı gözyaşlarına boğuldu. Çünkü Kayahan'dan böyle bir şey zaten beklemiyordu ve Kayahan onu alacak ve oradan eve götürecek. Daha sonra da belki de düğün olup evleneceklerdi. Ama bu böyle olmadı. Kayahan ablasını dinledi ve Aslı'yı reddetti. Aslı buradan git. Seni ablam istemiyor. Ablam istemiyorsa ben de seni istemiyorum. Artık aramızdaki bütün aşk bitti ve ben Esra'yı seviyorum dedi. Ve bunu duyunca Aslı adeta gözyaşlarına boğulmuştu. Çünkü Aslı Kayahan için oraya gitmişti ama Kayahan onu reddetti. Aslı'yı seviyorum dedi ve burada gerçekten de Aslı hüngür hüngür ağladı. Çünkü onun için, yani Kayahan için her şeyi göze almış ve şehir değiştirmişti ve bütün eşyalarını bütün bavullara koydu ve getirmişti. Ama Kayahan bunları söyleyince Aslı hayalleri yıkıldı ve ağlaya ağlaya geri dönmeye başladı ve hemen otobüse binen Aslı İstanbul'un yolunu tuttu ve İstanbul'a gidip belki de orada aşk acısı çekecekti ve daha sonra da belki başkasını bulup belki de evlenecekti. Ama Aslı gerçekten de çok üzgündü. Hem mallardan olmuştu hem de Kayahan'dan ve bu gerçekten Aslı'yı çok üzmüştü. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin arkadaşlar. Hoşça kalın.